Zorla bilet almak gibi çeşitli suçları, çeşitli iddiaları kapsayan bir soruşturmadır. Bununla ilgili olarak 96 hedefe yönelik bir operasyon başlatılmıştır. Şu ana kadar 69 kişinin gözaltına aldığını biliyoruz. Bunu şöyle ifade edeyim. 6222 sayılı kanun kapsamında olmayan bir operasyondur. Çünkü burada organize bir suç faaliyeti olarak yine sonuçta 6222'nin yasakladığı eylemlere yönelik bir operasyon olmakla beraber işin içinde bir organize boyut olması, bir şiddet kullanılması, bir örgütle bu işi yürütmeye yönelik bir operasyondur. Bir tarafta bizim Beşiktaş Galatasaray derbisiyle ilgili olarak 6222 sayılı kanun kapsamında yürüttüğümüz çalışmalar da devam etmektedir. Malumunuz maç günü 67 kişi gözaltına alınmıştı. Bunların 12'si sahaya giren, 55'i de saha dışında tribünlerde veya kapı önlerinde çeşitli ihlal eylemlerini yapan kişilerdi. Bunlarla ilgili bir yıl men cezası verildi. Haklarında diğer işlemler sürdürülüyor. Daha sonrasında biliyorsunuz sahaya girenlerle ilgili tespitler devam etti. Arkadaşlarımızın ilk yaptığı tespitler sahada 502 kişilik bir taraftar grubunun içeriye girdiği şeklindeydi. Onlarla ilgili kimliklendirme çalışması yapılıyor. Daha önce de 29 kişilik, yani bugünlerde 29 kişilik bir grup daha alındı malumunuz. Bunlarla ilgili de yine men cezası yapıldı. İki kişi savcı tarafından tutuklamaya sevk edilmişti. Mahkeme serbest bıraktı. Tekrar ediyorum, buradaki boyut 6222 sayılı kanundaki ihlallerle ilgilidir. O kanunda 3 aydan 2 yıla kadar olan hapis cezaları, müsabakadan men cezaları ve idari para cezaları söz konusudur. Ama bugünkü operasyon taraftar grupları içerisinde örgütlü suç faaliyetine karışan kişilerle ilgili bir organize faaliyetle ilgilidir. Bunun ayrı maddesi vardır ve özel yetkili savcılarca, daha doğrusu Terörle Mücadele Kanunu'nun 10. maddesine göre yetkilendirilmiş Cumhuriyet Savcılarının nezaretinde yürütülen bir operasyondur.
Efendim, dün akşam Başbakanın konvoyuna İstanbul'a geçişi öncesinde silahlı bir eylem olduğu iddiaları var.
Hayır arkadaşlar, böyle bir şey asla söz konusu değil. Kesinlikle böyle bir şey yok.
Efendim, Bingöl cezaevindeki firarın ardından 18 PKK'dan 17'si yakalanmıştı.
Evet.
Biri hala...
Arkadaşlar, o firarinin de yakalanmasına çalışılıyor. Önemli olan bu firari grubun büyük bir çoğunluğunun tamamına yakınının yakalanmış olmasıdır. Bu çok başarılı bir operasyondur. Malumunuz son bir hafta içerisinde geçtiğimiz cuma günü Emniyet Genel Müdürlüğü ve sosyal tesislere yapılan saldırı sonrasında 2 saat 50 dakika gibi kısa bir zamanda emniyet güçlerimiz bu teröristleri birisini ölü birisini yaralı olarak ele geçirdi. Daha sonrasında da Bingöl'deki operasyonda yine jandarmamız önemli bir çalışmayı gerçekleştirdi. Hem emniyet teşkilatımız hem de jandarma Kuvvetlerimizi kutluyorum. Başarılı bir operasyon geçirdiler istihbarat birimleriyle ve kendi aralarında çok önemli bir koordinasyon sağlandı. Yani emniyet ve jandarmanın müşterek çalıştığı alanlar oldu. Bu çok önemli bir gelişmedir. Olaylar ne kadar üzücü olsa da akabinde yürütülen operasyonların başarıyla sonuçlanmış olması da o kadar bizi teşkilatımızın gücünü göstermesi bakımından da önem arz etmektedir. Tabii tekrar ediyorum, her iki olayın da araştırması, soruşturması yürütülmektedir. Nerede hata yapılmıştır, ihmal nerededir? Adalet Bakanımız cezaevinin içindeki konuyla ilgili olarak malumunuz önemli bir araştırma yapıyorlar. Şu anda cezaevi müdürünün, müdür yardımcılarının, infaz koruma memurlarının bir kısmının açığa alınmış olduğunu biliyorsunuz. Başka tedbirler de bunu takip edecek. Bizler de kendi açımızdan cezaevinin dış korumasıyla ilgili olarak hangi tedbirlerde eksiklik vardır o konuyu ayrıca değerlendireceğiz.
Buna ilişkin bir tasarrufta bulunuldu mu efendim cezaevi?
Henüz daha yeni tabii ki önce inceleme yapılır. İnceleme sonucunda eğer bir hata görülürse bu soruşturmaya çevrilir. Soruşturma sonucunda da gereken cezai yaptırımlar gündeme gelir. Hemen acele etmeyin.
Sayın Bakanım, olaylı derbi sonrasında hem sizlerin hem Sayın Spor Bakanı'nın açıklamaları olmuştu. Polisin tekrar statlara gelmesi konusunda nihai bir karar var mı efendim?
Değerli arkadaşlar, tabii ki nihai karar yok ama şunu özellikle belirtmek isterim. Gerek UEFA'nın gerek FIFA'nın ilke kararlarında stadyumların belli yerlerinde özel güvenliğin olacağı hükmü var. Ama diğer konularda bir bağlayıcılık yok. Şu ana kadarki uygulamada gördük ki maalesef özel güvenlik bu stat işlerinde maalesef yeteri kadar veya stat dışında yeteri kadar etkin olamamıştır. Son olayda İl Spor Güvenlik Kurulu'nun öngördüğü sayıdan çok daha az sayıda kişinin de çalıştırıldığı tespit edilmiştir. Onu biz Özel Güvenlik Başkanlığı olarak ayrıca şey yapıyoruz, soruşturuyoruz. Ve olay sırasındaki etkisizliklerini hep beraber gördük. Tekrar tabii polis teşkilatının ama her maç için söz konusu olmayabilir. Yani belli maçlarda, derbi maçlarında olay çıkma ihtimali yüksek olan maçlarda belki daha çok sayıda, daha etkin bir şekilde tedbir alınır. Diğerlerinde olayın niteliğine göre, maçın havasına göre farklı tedbirler alınabilir ama bizim şu anda koruma memurluğu statüsü ile yapacağımız bir kanuni düzenleme olacak. Yine Emniyet Teşkilatı kadrosunda, emniyet hizmetleri sınıfında ama ünvanı koruma memurluğu olan bir sınıf oluşturuyoruz. Türkiye'deki iş yeri, şahıs ve önemli tesislerin koruma görevini bu koruma memurları aracılığıyla yürüteceğiz. Onların belli şartları olacak, göreve alınma şartları değişik olacak. Ama başarılı olanları polisliğe geçebilecek. Bunu önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında gündeme getireceğiz. İşte bu ihdas edilen yeni koruma memurları stadyumlarda da görevlendirilebilecek. Ama şu anda o kurum kurulana kadar polisimiz bu görevi derbi maçlarında ağırlıklı olarak yürütecek. Tekrar ediyorum.
Özel güvenlik güçleri de belli yerlerde görev yapmaya devam edecek. Ancak onların gerek eğitimlerinde gerek strateji faaliyetlerinde maalesef eksiklikler olduğunu da gördük. Bunu da tekrar ifade etmek durumundayım. Evet.
Efendim, modacı Barbaros Şansal Gezi Parkı eylemlerinde Palalı saldırganın CHP'li olduğunu açıklamıştı. Bununla ilgili bir bilgi var mı elinizde?
Efendim bilgiden ziyade ben de televizyonlarda bu şeyi gördüm, herhalde bir forumda konuşuyor. Cumhuriyet Savcıları bu soruşturmayı yürüten Cumhuriyet Savcıları sanırım bu iddiayla da ilgileneceklerdir. Tabii iddianın mesnedi nedir, hangi kimlerle konuşulmuştur, deliller nedir, onu Cumhuriyet Savcıları ayrıca değerlendirecektir. Evet, gelin bakalım akademimizin açılış törenine. Teşekkür.